Efendim kitap doğru bildiğimiz yanlışlardan bahsediyor.
Hangi kitap?
Nedir?
Özgür Bolat'ın kitabı.
Ha, benim öğrenci. Evet.
Evet, sizin öğrenciniz.
Ne olmuş, kitap mı yazmış?
Kitap yazdı hocam.
Ha, ne yazmış?
Beni ödülle cezalandırma.
Ödülle cezalandırma.
Oo, büyük felsefe. Akıllı çocuktu zaten.
Evet.
Şöyle çocuklara ödül üzerinden motivasyonun yanlış olduğunu dile getiriyor. Onun yerine iç motivasyonu, yani özündeki gücü ortaya çıkartmasını sağlıyor.
Evet. Özdeki güç. Sizin yolunuzdan gidiyor hocam. Özdeki güç.
Aferin, aferin, aferin.
Evet. Bugün gelemedi hocam. Size saygılarını yolladı.
Çağırmadım ki.
Çağırırsak gelir ama.
Ha, ne yapacak gelecek?
Elinizi öpecek.
Ben el öptürmem. Özgür evladım. Büyük işler başarıyorsun sanırım. Okumadım kitabını ama muhtemelen benim dediklerimi yazmışsındır. <laughs>